Evet. Arkadaşlarının hazin sonu. Evet. Elektrik.
Hocam balonları kaldırdıktan sonra
Yapıştıran kalksın kızlar, görünsün videoda.
Yapışmıyor hocam.
Evet, yapıştır.
Düzelteyim onları.
Bir daha yapın onu.
Ya.
Yapıştır diyorsunuz ama aslında bu nasıl oldu arkadaşlar? Elektriklenmenin sonucu. Arkadaşınızın saçına sürttük balonu. Balonumuz eksi yüklendi. Arkadaşınızın saçı ise artı yüklendi. Şimdi az önce balonu hani arkadaşınızın saçından çekerken saçı da balonla birlikte geldi ya.
Evet.
İlk başta sürtünme olmadan önce böyle bir şey var mıydı? Çekiyor muydu?
Hayır, yoktu.
Hayır. Şimdi ise zıt yüke sahip oldular. Balon eksi, saç artı. Bu yüzden arkadaşınızın saçı çekildi. Balonu çek. Evet, sürtünmeyle elektriklendiriyor. Tamam, kaldır bakalım. Saçını çekiyor. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi koy bakalım duvara. Yukarıya koy. Hı.
Çok sürttünüz bana.
Balonun elektrikle dansı. Bir, bir tik vur bakalım kafasına. Kafaya. Uhu.